Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci seviyesini çekiyoruz. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son sizlerle birlikte en son bakın şurada ev yapıyorduk. Kalmıştık öyle. Onu bitirmek için bugün sizlerle birlikte ikinci seviyedeyiz. Oho, Spider-Man örümcek her şey var. Yat yat yat. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni evimiz çok güzel olacak diye umuyorum. Arkadaşlar e bunlar hala ölmemiş. E bunlar niye böyle? Örümcek. E ben bunları öldürecek miyim bir saattir ya? Tecrübe döküldü. Git seninle mi uğraşacağım pis creeper? E bu ne? Ne bu şimdi? Oh. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz asıl evimize. Evin genel temeli bittiğinde ne olacak ben çok merak ediyorum. En son yapar kalmıştık yaparken. Hmm. Videoyu bitirmem gerekti çünkü arkadaşlar çok uzun olmasını istemem. Video çok uzun olursa yani ne yapayım, işte çok uzun olmasını istemiyorum çünkü. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Bu da ölmüş. Aa, kara koyun var. Ya, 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 ya. Siyah yün. Hmm. Neyse boş verin arkadaşlar. Ya, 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 ya. Deri.
Çiğ et. At bunu gitsin ya. Ya bak arkadaşlar bunlardan ayakkabı yapabiliyoruz. Dur şimdilik dursun. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Ya! Dört tane deri var. E bunlardan niye bot yapılmadı? Aa. Arkadaşlar bakın direkt bot yapacağım. Hazır mısınız? Oyuna yeni başlayanlar için arkadaşlar çok güzel bir taktik vereceğim. Arkadaşlar e, köye yakın bir yerde doğduysanız canlı modda e, onda hemen öncelikle şey yapın. E, arkadaşlar bir köy bulmaya çalışın. Ne yazıyor? Deri botu. Yok aklına gitsin. Söyledim ben zaten size. Savunmak için kılıcımız vardı. Bunu hemen yanımıza alıyorum. Çünkü canavarlarla birlikte mücadele etmek çok zor. Hemen bakalım. Şunu bir keselim abi. Aa, tek attım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben daha güçlüsünü alalım. Bence. Elmas olmasın da bu daha iyi. Bakalım bununla, bununla köylüler, köylülere tek atarsak zaten her, her şeyi tek atarız. Abi at gitsin ya. Dur bakayım buna üç vuruşta. Bu ne yapıyor? Ekmek var. İki tane ekmek karnımızı doyurmak için. Ne yapıyorsunuz Bay Profesör? Ne yapıyorsunuz Bay Profesör? Bu ne ya? Kır gitsin. Kır. Ben bunu evine mahvedeceğim arkadaşlar. Ekmek gerek yok. Hemen halılarını da alalım. Oh. Şöyle kapısını da kıralım. Oh tamam. Bu ev gitti. O evdeki işim bitti. Burada lav var. Bunu alalım ama. Evinde değil. Oo! Bu iyiymiş arkadaşlar. Eğer var bunda.
Bu normal köylü. Bunları da çıkarttık. Bu evin sahibi burada mı? Yok. Bütün köylüler dışarı çıkmış. Şuna bakalım. Alalım yatağını. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Meşe kapı. Hayır. İstemiyorum. Bu ne? Ne bu? Ne bu şimdi? Evet. Merhaba. Hayır. Kaçmıyorsun. Bir yere kaçmıyorsun. Gel buraya. Gel. Gelir misin? Lan bu ne böyle? Hayır. Bir yere gitmiyorsun. Gel benimle. Abi ben kime troll yapayım şimdi? Şuna bakalım. Sahip içeride mi? Sahip. Buyurun sizi şöyle alayım. Benim sahibi içeride değil. Bunu bu içeride mi? Yok, bunun hiç içeride değil. Sarı camı var adamın. Sarı beyaz. Sarı beyaz güzel teklif. Birisi evlerinden birisine girebilir mi? Şunu abi. Aha şuna hiç bakmadık arkadaşlar. Neredeler bunlar ya? Neyse arkadaşlar biz evimize bakmaya bakalım. Şöyle. İki kapı yeterli olur. Allah Allah.
Ne, temizledik arkadaşlar. Hop. Hop. Allah Allah Allah. Hop. Hop. Uy. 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 Hmm, şimdi ne yapalım acaba? Ay, kalkan. Kalkan almayacağız şimdi. Merdiven. Merdiven. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bu, bu evimizi iki, iki katlı yapacağım. Daha doğrusu bir katlı. Oo. Ya abi olmadı. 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 Oy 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 oy. Oo. Arkadaşlar şu an konsantre oldum, o yüzden konuşmadım. Abi bir daha gidelim eve. Aha zombi. Örümcek. Her şey var burada ya. Ama bahçeme giremezler. Hemen şurasını kapatalım. Şimdi rahatça uyuyabilirim burada. Oh çok rahat. <laughs> Ne oldu, ölüyorsunuz mu? Girememişler.
Hmm. Siz hiç ölmeye zahmet etmeyin. Ben sizi öldürürüm. Oh, öldü gittiler. Haşat doldular. Haşat haşat. Oh. Oh. Ba oh. Hmm. Oh. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Kapısını meşeden yapıyorum. Yok olan camdan yapıyorum. Hmm. Çok güzel bir ev arkadaşlar bu. Ben çok güzel yapıyorum. Arkadaşlar ee, benim bir tane hesabım var. Ee, orada babaannemle birlikte evler yapıyoruz. Hmm, orada tam on sekizden fark, e, on sekizden fazla bir evlerimiz var. O, o hesabımda. Vallahi ben coştum. Onu da iki katı hatta üç katlı ev bile yaptık arkadaşlar o evde. Yani inanabileceğiniz kadar. Yani maksimum seviyede ev yaptık. Orayı bir görseniz var ya şaşacaksınız ya. O. Arkadaşlar e, sesli yapın dedim. Ben de artık sesli yapıyorum sizlerle birlikte. Sessiz çekiyorum işte, ne yapayım. Arkadaşlar arkaya müzik eklemek için sessiz çekmem gerekiyor. Yoksa YouTube ceza verebilir. O yüzden ben e, sessiz e, böyle e, böyle sessiz çekiyordum her zaman ama şimdi sesli çekiyorum videolarımı. Yani güzel bence böyle. Hmm. Oo, çok güzel oluyor. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Bence çok güzel oldu. Bu eve kaç veriyorsanız söyleyin. Oo.
Arkadaşlar bilenler, arkadaşlar bilenler varsa benim yükseklik korkum var. Mesela ben donme, döle, dom, dönme dolaba hiç binmedim çünkü. Korkum var benim. Roller coaster'a zaten binmek için yaşım küçük. Bir de yaşım kaç diye sorarsanız yedi. Büyüyoruz işte arkadaşlar. Ben de büyüyorum. Oh. Şimdi köye birkaç troll daha yapalım. Şunu kırmalıyım. Üzgünüm. Bunu kırmak zorundayım. Bunu yerleştireceğim. Bunu kıracağım. Bunu yerleştireceğim. Arkadaşlar içeride kardeşim uyuyordu. Uyandı galiba. İlk trollümüz bu arkadaşlar. Tepesine bir cam. Bir cam daha. Hepiniz evinize koşun. Herkes evlerine. Bunu kırayım. Şunu kırayım. Buraya bunu yerleştireyim. Senin sandığına bakayım. Köylü nerede? Bunu da kırayım. Bunları da alalım. Aha, şimdi ne yapacağım? Evin her tarafını mumla süsleyeceğim. Sen ne istiyorsun bakayım? Bir şey istemiyor bu. Şunu da kırayım. Bunu da kırayım. Yeri de kırayım. Yeri de bundan yapacağım. Bonne bonne bonne. Aha, bir köylüye sıkıştırmayı başardık en azından arkadaşlar. Hop. Topla kendi eşyalarını. Hop. Şunu atalım. Bunlara gerek yok. Ya bir çekil köylü başımdan bir git ya. Ne oldu? Senin evini düzeltiyorum. Ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Oraya mı sıkıştın? Aha, çık şuradan. Ne oldu kardeşim? Senin evini düzeltiyorum. Ne oldu? Beğenmedin mi? İçine oturmadı mı? Hay Allah'ım ya.
Ha. İçine oturmadı mı? Ha? İçine oturmadı mı? Camını da kırayım. Buraya şunları yerleştireyim. Bana bakma öyle. Hop. Hoş. Aha ne oldu? İçine oturmadı mı? Oy. Zor kaçtım. Ha. Kedicik. Ben buna bir kulübe yapayım. Merhaba. Şimdi kadar tatlı bir şeysin, gel. Kediler ne sever arkadaşlar? Süt sever. O yüzden şuradan hemen süt kabı alalım. Süt. Neredesin kedicik? Al. Bak süt. Süt. Bak süt. Süt var ama gelmiyor. Ben bunu hemen şuraya küçük bir kulübe yapayım. Gel, gitme gitme. Gel buraya. Niye gelecek? Sana yuva yapacağım. Gelir misin? Gel. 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 Nereye nereye? Oraya mı yapayım kulübeni? Aha. Bırakmam seni ya. Sana kulübe yapmadan bırakmıyorum. Bir sabit dursa heykel gibi. Bir sabit dursa heykel gibi. Bir sabit dursa heykel gibi. Bir sahil sakin dursan. Üf. Heh, şimdi kaç. Allah Allah. Ben sana bir saattir yuva yapmaya çalışıyorum.
E ne oldu? Sana yuva yaptım. E ne oldu? Beğenmedin mi? Hayır. Oğlum içine mi oturmadı? İçine mi oturmadı? Ha? İçine mi oturmadı? İçine mi oturmadı? Ya içine mi oturmadı ha? İçine mi oturmadı? Allah Allah. Yeter ya. Bir saat bununla mı uğraşacağım? Hmm. Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Şehir mahvoldu. Mahv. Neyse biz evimizi bitirmeye bakalım arkadaşlar. Oy. İçerisi çok karanlık ama ya. Birazcık ışıklandırma yapsak iyi olacak. Suya düştü hayalim. Yarim, yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak bu halim? Arkadaşlar bir de sizin en sevdiğiniz en sevdiğiniz yemek ne? Bir de günün sorusunu soruyorum. Hangi okulda okuyorsunuz? Üniversite mi? Anaokulu mu? Şuradan şey yapalım. Merdiven. Merdiven. <laughs> Neşe verdim ben. Neşe perdiven. Perdiven. Perdiven iki. E biraz sıkışık oldu arkadaşlar ama olsun. Bir dahaki Perdiven iki çok iyi olmalı.
Arkadaşlar dışarıda çok canavar var. Görünmüyor ki. Abi bebek domuz. Boş verin. Nerede örümcekler? Hemen acilen bir yatak koyalım. Kahverengi yatak koyacağım. Herhangi bir yerde olabilir. Oh. Yattık, sabah oldu. Şuraya yatakları koyalım. Oh. Enteresan bir yatak şekli yaptım arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi. Ranzalı yatak işte. Boş verin arkadaşlar. Şimdi ranzalı yatak. Şimdi hmm, crafting table fener var mıydı? Hmm, yatağa koy. Tavşan bacağı. Kitap. Deri. Ondan sonra büyü kitabı. Büyü kitap. Kitap. Arkadaşlar e, kafamda bir şeyler kuracağım. Ne yapacağıma karar vereceğim. O yüzden iki dakika bekleyin. Konsantre oluyorum. Konsantre olmam başladı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Neyse arkadaşlar, hemen bitirmeyeceğim. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.